Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizler için yeni bir video hazırladım. Güzel oyuncu Ceyda Ateş'in e, kızı Talia'nın yeni fotosunu kendi Instagram hesabında paylaştı. Bildiğiniz üzere Ceyda Ateş e, iş adamı Bora Toplusay ile evli ve onların bu evlilikten Talia adlı bir kızı oldu. İşte o muhteşem kareleri sizlere sunuyorum. Sizce Talia kime benzemiş? Annesine mi babasına mı? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.